Allahım, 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 bakar mısın? Hii. Ay ben yalnız kaldım. Ay Bülent hanım beni yolladın ama kimi bulacağım ben burada şimdi? Allahım, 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 ah, oh. Bülent hanım kimse yok, yok, Allahım yok diyorum size yok, kimse yok. Duyan duymayan gelin buraya. Ay vallahi bir şeyler var burada. Aman dur aman kafası gözü gözükecek bir şeyin. Allah'ım ya Rabbim ya. Örtü yiyecek bizi gece karanlık. Hava da kararıyor. Kimse yok mu? Uuu! Ben bir otların içine doğru girdim bağırıyorum imdat imdat yetişin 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 ee, bizi kurtlar kuzular yiyecek ki biz kaldık yolda diyerekten o panimi o korkumu size anlatamam yani anlatamam çok korktum. Allah'ım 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 oh. ah. bu ne bu ses ne? Bülent Hanım ne yaptın sen bana? Sen niye gönderdin? Ben de seni dinledim. Allah'ım. Allah'ım yardım et bana. Allah'ım bana yardım et. Allah'ım bana yardım et. Yem olmak istemiyorum. Kaplanlara, aslanlara yem olmak istemiyorum. Bülent Hanım yem olmak istemiyorum. Telefon da çalışmıyor. Sinyal de vermiyor ya. Yok. Bir yani mesaj gelmiş. Bak, Bak o da telefonda kapanıyor. Şöyle bakın. Arzu'dan mesaj gelmiş. Canberk'ten yapma. Böyle, aldım. Yok telefon. Şarjım da yok. Yok çekmiyor. Ç ha i̇şte. Hoş geldin. Bak. Ay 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 ay, ay. Allah'ım koru. Ay ay. Allah'ım ya Rabbim. ay Kürsi'leri okumak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah Ben nasıl bir korkusuzca bir kadınım. O otların içine nasıl girdim. Yani her türlü hayvan çıkar, içinden her şey çıkabilirdi. O korku anıyla insan, ha şey ha yani kalmışım ben orada. Ortada kalmışım. Ne ot görüyorum, ne bir börtü böcek görüyorum. Can havlimi kurtarmaya çalışıyorum. Sophie, Bana bak, gel buraya. Bulamıyorum. Acayip sesler geliyor. Ya kimseyi orada nereden göreceksin kardeşim? Ay bir Yakın olsalar birisi... onlar bizi zaten görürler. Ay, bir Bak Banu Hanım gelir. gitti şeye. O yokuşlu yere doğru. Belki birisi gelir de kurtarır diye ayaklarımı otlar. Ya şey, daladı beni böyle. Şey, şimdi otların arasından bir şey sokarsa ne olacak? Ay Allah korusun. Vallahi çıkabilir sen, Çünkü sesler... Allah gibi... insanlara akıl vermiş. Aklınızı Ses. kullanın diyor. Sesler, sesler... O zaman gel. köprüden atla aşağı. Allah nasıl olsa koruyacak de. Ne yapalım kaldık ortada. O yine her şeye rağmen Rabbil Alemin korur. Ay sıcak. Otlar yıdaladı benim. Ya bırak be. Allah aşkına Biz, otu kotu ya. İnsanlar... Belki benim sesimi duyar. Ne yapayım? Yol arıyorum, yöndem arıyorum. Ay sesini duysa benimkini duyar. Ay ben nasıl Dört buçuk oktav sesim var. Ay. Ay, ben nasıl çıkacağım? Bismillah. Ay. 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 Bismillah. Ay. Ay. Bismillah. Ay. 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 Hayır, Ay hayır. Ay. Ay. Ay Bu ne ya? Bu kimin aklıydı Allah aşkınıza? Ne bileyim. Çıktık bir seyahate bunu yapalım dedik. Şu halime bak terden geberiyorum. Uf. Ay. Ay ben Vietnamları çok tatlı bilirdim. Ah. ah bu sesler ne? Allah'ım galiba kaplan. Ay, gitti geçti. Ne oldu? Ne oldu ya? Kız bağırıyor, Aa, ayol. Ah. Bir şey oldu ya. Aa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu? Bahar. Ne, ne oldu, ne oldu? Kızlar, ne oldu? ben yemin ediyorum kocaman bir kaplan gördüm. Yemin ediyorum, yemin ediyorum. Ay Allah'ım, yemin ediyorum. Ge ge gelin en azından arabanın içinde ne oldu? Ay ay ay, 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 ay. ben çok Yok korktum. Ya, durdum, dur ya, dur ya, nereden kaplan ya? Evet, Bu hayal gelin, galiba. gelin gelin diyorum Aa, kaplan size. Kaplan diyor. Hey, sen de sus be, ne kaplanı? Bu kediyi görse kaplan zanneder. Hayal et, Aslanı gördüm yani. Leopard'ı galiba. Böyle bir kafasını uzattığını gördüm, Allah'ım Allah'ım nasıl bir, bir kaçışım var oradan, nasıl bir kaçmak ama. Bülent, Safiye diye bağıra bağıra, gördüm diyorum size en azından buraya oturun. Ay ay, ay. çok rahatsınız kızlar e gelsinize. Aa ya girsinize arabaya. Gelsen. Dur geliyorum ayol dur nasıl A -a. gördün ya? Gördüm kocaman Ay. bir kaplan Ay. gördüm. Ay acayip bir sesle huuu yaptı? A -a. Ondan sonra birden böyle böyle kafasını gösterdi. Huu. Evet Allah gördüm. Allah'ım esirgesin. Oy hemen kaçalım. Ne ay nasıl daha şuradan çıkmayalım. Ay şuradan Allah kaçalım. Ayo buradan çıkmasak ne olacak? Kapı yok, çerçeve yok, rüzgar esti yandan geçti modeli her yere çık zaten. Ay. ay bir yer bir şey arıyordu. Gelip burada e, param parça, bütün bonfileler gidecek Allah hepsi. Allah'ım evet. Aman Allah'ım. E, ay. Acayip acayip uğultular, sesler. Biz... Allah'ım çok kötü yerlermiş. Ha, hayır. Param parça. Hayal görmüş var. olamam, Yalnız. gördüm, gördüm. İnanın kızlar gördüm. Ay Allah'ım. Başım ağrı Allah Bak geldi bir şey geldi. Ay. Alo. Baba geldi. Geldi geldi. o Aa da Mehmet. Aa. Kim geldi? Ne bu kim bu? çok şükür geldi bir araba. geldi. Evet. Ay çok güzel benim kaşıntılarım tuttu. Ne oldu? Ay. Ay. Benim Ay. kaşıntılarım Ay. tuttu. Öyle mi? Hıh hı hı hıh. Nereden nereye binelim? Şu çantana. çok şükür. Gel, Çantay, gel. Canım. kızım korkma gel. Ay bebeğim görsen sen korkma, onu. Korkma kızım korkma. Görsen sen onu bebeğim. Ay. Ah. Çocuğum eh. korkma. Ay çantasını bul. Allah'ım. Gel korkma Allah gel kızım. Her şey bitti dediğim anda. Her şey bitti her şey tamam dedim. Kurtulamayacağız buradan. Mümkün değil dediğim saniyede. O e, İngilizce bilmeyen... ...Vietnamlı o kızdığımız Vietnamlı gitmiş başka bir araba bulup getirdi. Yani o da bir şaka gibiydi. Bir mucizeydi. Yani o korktuğunuz anda o bir mucize oluyor. O böyle korkunun doruğunda çıktığınız anda o bir mucizeydi. Allah'ım Allah korudu beni. Gerçekten Allah beni korudu. Beni de börtü ah. böcek korudu. Yılanlar aşağıda. Börtü böcek aşağıda. değil ki Safiye Oo. Aslan'ın oldu. yanında kaplanın yanında. Ay parça. Nedir? Senin zaten o börtü böceklere gitmen ah. hata. Ah, ne yapıyorsun Allah orada Allah sen? Allah'ım vallahi. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yani, sokacaktı beni bir şeyler orada. Niye yine. giriyorsun? Ne bileyim? Lüzumsuz. Biz. İmdat işte denize düşen yılanı. Ne imdatı yılağına... be? Denize düşen yılana sarılır derler. Ben ay, de onun de. gibi oldum. Allah sana akıl fikir versin. Ormanda ormanda neyi bulursun? Kimi ne bulursun? Ne bulacaksın ormanda? Bir de Bülent Hanım'ı yalnız bırakmışsın. Ay bir ayda Boş mi? ver ya bana. Ay, ben yukarıda bir şey bulurum. Alıyorum. Yol, yol dedim. Baksana her yerime soktu. Bir böyle şeyler ısırgan otları şeyler. Ay ısırgan otu diyorsun. Ben ya, bırak, ben, la, sonra siz, yem oluyordum siz diyorum. Siz hastasınız. Siz hastasın yani. Isırgan Aslına, otu keşke soksasın. Ondan sonra görürdün. ya Allah esirgesin ya. O e, kalçalarımız şeyin ağzında bomba gibi kemirir Ya. Üçümüzde. Allah korusun ya. Biz bir safari yaptık ama Allah bir daha onu yaşamak istemem. Çok korktum çok. Aman Allah'ım çok korktum. Ay hadi götür bizi Allah aşkına. Alo let's go. Let's go. go hadi. Dünya güzellerimizin Vietnam'daki Safari macerası neyse ki kazasız belasız son buluyor. İki armadillo hayvanı bir tane şebek maymunu göreceksiniz diye az daha koca ormanda kayboluyordunuz hanımlar.